Arkadaşlar, bugün sizlerle bir su deneyi yapacağız. Deneyimizin adı yürüyen su. Bize gerekli olanlar ip, su, bant ve iki tane pet bardak. İlk önce bantımızdan alıp bandımızı açıyoruz. Belirli bir boyutta kesiyoruz. Belirli bir boyutta kestikten sonra ipimizi alıp, tabi bu ip belli bir boyutta olacak. Buraya pet bardağımızın içine ipi yapıştıracağız. Güzelce yapışmasına dikkat edelim. Evet. Çok güzel. Çok pratik bir deney. Yine bir tane daha parça koparıyorum. Diğer parçamı da ipimin diğer ucuna tutturuyorum. Tutturduktan sonra pet bardağımın içine yapıştırıyorum. Sonra bir pet bardağımı yukarıda tutarak yukarıdaki olana su koyuyorum. Siz çok doldurmasanız da olur. Pet bardağının, alttaki pet bardağımın şu şekilde gelmesine dikkat ediyorum. Şimdi döküyorum yavaş yavaş. Gergin olması gerekiyor ipimizin.
Evet. Şu bardağım boşken bunu şuradaki suyla doldurdum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.